Evet arkadaşlar, bu parçaları da bakın şöyle göstereyim. Tamamladım. Diğer tarafını da. Bunlar bizim ikisi yanımız olacak şöyle katladığımızda. Şimdi burayı kaç sıra yaptığımı da göstereyim, anlatayım size. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11 sıra yaptım. Ama arkadaşlar siz kendiniz bakın şöyle yandan anlatayım. Bu kenar bizim yanımız ya arkadaşlar. Şöyle çevireceğiz tam şuradan. Bakın böyle katladık bu tarafını. Diğer tarafını da katlayın. Şöyle. Şimdi bu arada bayağı boşluk var. Bunu biliyorum, farkındayım ama biz daha buraya birkaç sıra daha döneceğiz ve lastik kısmını oluşturacağız. O yüzden bu ara kapanacak arkadaşlar. En son trabzan sırasında bitirdim. Yani en son sıram trabzan arkadaşlar. Şimdi bu ipimizi burada bırakıyoruz. Şuradan anlatayım. Şimdi arkadaşlar burası bizim yanımız. Önün bir parçası. Şimdi bizim şurası kol. Bebeğimizin kolunun geçeceği yer. Şimdi burayı ayarlayacağız. Nereye kadar yaparsam, dikersem bebeğin kolu rahat girer. Bakın onu ayarlayacağız. Bence şurası rahat girer. Şuradan da ilk ikili trabzanı saymıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. model son olsun arkadaşlar. Yani şurası bizim bebeğimizin kolu için yeterli. Şimdi buraya kadar burayı dikeceğiz. Şu kısmı dikeceğiz arkadaşlar. İnce bir tığ alıyorum. Evet. Ve bunun tam karşısına gelen burası. Şimdi arkadaşlar sırayla bir buradan, bir de buradan ipimizi çıkartacağız. Bakın şunu da şöyle alayım göstermek için. Bir buradan, bir buradan tığıma ipimi dolayıp buradan çıkartıyorum arkadaşlar. Sıradakine bir buradan, bir de buradan. Karşılıklı denk gelmesine dikkat ediyoruz. Siz iğne ve iplikle de dikebilirsiniz. Nasıl kolay yanınıza geliyorsa, farklı bir tekniğiniz varsa o şekilde de yapabilirsiniz. Benim bu daha kolayıma geliyor ve daha güzel olduğunu düşünüyorum. Şimdi göstereceğim size de bakın. Şöyle.
Belli olmuyor ve çok güzel duruyor. Bunu bu şekilde yapalım. Sonra buluşalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın. Kenarlarımızı diktik. İki tarafı da diktik. Kollarımızı ayırdık. Şimdi bizim yeleğimiz buradan sonra ilerleyecek arkadaşlar. Şimdi en son bir trabzan sırası yapmıştık ve ipimiz hala bakın burada. Şimdi arkadaşlar bu alta, yani şu kısma ve arka kısma dönerek buralara da trabzan yapacağız ve sonra tekrar buradan devam edeceğiz. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Şimdi burası köşe olduğu için arkadaşlar buraya bir tane aynı yere bir tane daha yapıyorum. Bir tane daha yapıyorum. Ve şuraya yanındakine batıyorum. İkili trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Bakın şu boşluğa bir tane. Sonra buraya bir tane. Devam ediyorum. Şuradaki boşluğa bir tane. Yine şurada. Bakın burası bizim ön yeleğimizin ön parçasının bir tanesinin etek ucu arkadaşlar. Alt tarafı. Şuraya devam ediyoruz. Şöyle göstereyim. Bakın burası ön, burası arka ve burası diğer ön. Şimdi biz bu kısmı tümden bu şekilde yapacağız ikili trabzanlarla. Şu uca gelene kadar arkadaşlar. Buraya gelene kadar işleyelim ikili trabzan şeklinde. Evet arkadaşlar, bütün etek ucunu ikili trabzanlarla doldurduk ve bu köşeye geldik. Şimdi bu köşeyi de şurada diğer köşede hatırlarsanız aynı yere 3 defa batmıştık ki şöyle yuvarlansın, güzel dursun diye. Şimdi zaten sıranın başında buraya bir tane batmışız. Şimdi bir tane daha ve bir tane daha batıyorum arkadaşlar. Ve buraya bir ilmek kaydırma, bir zincir. Şimdi arkadaşlar lastik yapacağız. Tığ işi lastik yapacağız. Onu nasıl yapacağız onu göstereceğim şimdi. Bakın böyle iki trabzanın beline doladık. Bunu önden aldık. Bu bir. Şimdi böyle arkadan, içinden bu şekilde bu iki. Bakın arkadaşlar şuradan batıyorum. Buradan çıkartıyorum. Ve bakın bu sefer tığımı böyle arkaya, buradan, bunun üstünden, pardon, şu şekilde. Şimdi tekrar önden, tekrar böyle arkadan, bakın önden, Arkadan. Şimdi bunu arkadaşlar bütün, bakın şöyle anlatayım. Şimdi biz yeleğimizin bakın ön parçasının bu köşesindeyiz. Şimdi bu lastiği buradan böyle başlayacağız arkadaşlar. Şöyle de yakasını da göstereyim. Buradan başlayacağız. Tüm buradan böyle yeleğin yakasından dönüp bu önden, sonra da arkadaşlar tekrar böyle etek ucundan dolanarak yine bu köşeye geleceğiz. Bu şekilde arkadaşlar. Tahminimce bundan 3 sıra yapacağız. Yine de ben tamamladığımda size sıra sayısını söyleyeceğim. Bu önümüz kapanana kadar bunu yapacağız. Bu yelekte arkadaşlar ben ilik açmayacağım. Zincir tekniğiyle ilik yapacağım. Onu da size daha sonra göstereceğim. Öncelikle bu lastikten bu yeleğimizin etrafını tamamlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bütün lastik detayları bitti. Bakın yeleğimizin buralarını yaptık. Kollara da aynı işlemi uyguluyoruz arkadaşlar. Hemen ilk sıradan tığ işi lastik yapıyoruz. 46 ilmek çıkarttım ben. Siz de aynı şekilde iki tarafın kollarını da yapın. Arkadaşlar modelimizin şöyle hemen yakasını katlayıp göstereyim size.